Hey, selam, ben Adal. Bugün bir blok Skyblock'ta 7 kişiyiz ve 6 farklı yer çekimine sahibiz. Evet, kafa karıştırıcı, mide bulandırıcı ama bu gerçek. Boyun modunda ortadaki blok sınırsız ve kırdıkça yeni bloklar elde ediyoruz. Yani blok kaynağımız ortadaki blok olacak. Her gün 19.00'da kick.com/adal'da canlı yayınlar var. Daha farklı Minecraft içerikleri yapıyoruz. Manhunt gibi içeriklere katılmak isterseniz link aşağıda mevcut. Lafı dolandırmayalım, hadi videoya geçelim.
Okey. Okey.
Müslüman olabiliyormuş gibi de tuvaletler.
Bir saniye ben şu şeyi...
Ya abi ne alaka ya, <laughs> Allah Allah ya.
Skibidi, skibidi sigma.
Oğlum dur, video kaydını falan ayarlamaya çalışıyorum. Bir sakin olabilir misin ya?
Yapma yapma.
Ben sana nasıl katılırım?
Ama Oo, kafayı yiyeceğim.
Oğlum. Aa! Oğlum bu ne lan? Çok korkunç. Uçmaya çalış, yönün değişecek. Lan <laughs> gel ya, hayır, uç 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 uç, gel buraya gel.
Başım dönüyor.
Evet, dönecek başınız oğlum zaten.
Bu ne?
<laughs>
Çok garip.
Allah'ım. Başladık bu arada. Aa lan.
Abi ne yapıyorsun? Şöyle yaptım.
Biz asla eşya alamayacağız.
Çok düzgün bir sistem yaparsak. Oğlum bu kim lan buradan geliyor? <laughs>
Let's go.
Vurma domuzuma.
Abi bak, sandık sandık koyun. Bize malzeme aktarırken sandıktan alalım biz. Böyle kenara falan.
Aa çok
Oo, şuraya sandık. Bir dakika, nereye?
Yanına kır.
Ortadaki sandığa koyun abi.
Oraya mı koyayım? Alın arkadaşlar. Size attım, biraz toprak atayım. Bu kadar var.
Oğlum ortadakini değil. Ortadakini kırın, başka yere koyun lan. Ortada hep sandık kardeşim.
Tamam koyacağım.
Furyan ne haber?
Aha toprak galiba.
<laughs>
<laughs>
Kırıyoruz, devam.
Ay pardon.
Abi yapma öyle şeyler.
Dur, boşluğuma geldi. Vallahi boşluğuma geldi.
Abi çok garip duruyor.
Yana yardım edecek var mı?
Beynim yetmedi ki Furyan'a şu an ne lazım olduğuna.
Abi dur bakayım. Oh, <laughs> çok.
Oğlum çok korkunç lan.
Abi üste geçmek ister misin?
Ben bu yumurtayı atarsam
Oğlum o nasıl bir soru lan, nasıl geçeyim?
At abi.
Yok istemiyorum.
Başta.
çıkarsa hangi tarafa düşecek?
Ben size bir toprak gönderiyorum şu chest'ten. Oradan bir genişletin.
Tamam, genişletme.
Bana
Mert zıpla, zıpla, Mert zıpla. <laughs>
Al su kovası. Onu üsttekilerden biri alsın bence.
Al su kovasını bir dakika nereye koyayım arkadaşlar?
Abi aşağı doğru gelsin. Yani yukarı yukarı doğru gelsin.
Şuraya akıtıyorum.
Aynen.
<laughs>
Oldu mu?
Let's
Başım
Abi bir şey diyeceğim, onu kullanırken biraz başınız dönecek.
go. Yo, gayet normal.
Ben buradan suya atlasam ne tarafa giderim?
<laughs> Hayır abi, çok Minecraft 2011 ilk evime benzedi bu. Biraz daha düzgün mü yapsaydık?
Çirkin oldu. Hayır hayır, çok küçük oldu. Genişlet burayı.
Okey.
Abi domuzumu niye kesiyorsunuz? O kim?
Haram.
Hayır, niye kırıyorsun?
Topla.
Abi ne yapıyorsun?
Abla dur.
Çok hoşuma geldi. Ben buradan yol yapıyordum.
Bir dakika yukarı geliyorum.
<laughs> Bir dakika.
Ne oluyor?
Friend. Friend.
Fren.
Göremiyorum sizi.
Fren bak bana.
Buranın üstüne ben ne ya?
<laughs> Hangi açıdan gördüğümü de anlamıyorum ki.
Atlasana buraya, sen niye orada duruyorsun?
Nereye?
Abi
Gerçi yer yok sana, dur. Yukarıyı kapamamız lazım.
Bu kim? Yukarı ne? Hangi yukarı? Bir dakika.
Şurası, şurayı kapatın. Tam bak yukarı bakıyorum.
<laughs> hangi yukarı?
Önüme çekiyor. <laughs> Bak oraya, aynen orayı kapat.
Üsttekilerden biri domuzu ittirsin. Hah.
Gel gel. Ha?
Ya aha çok iyi çok iyi. Tam sana da yapıyorum.
Ay harbiden.
Bir dakika. İyi ki.
İlke.
Domuzlar da gitmezse.
O.
Başım dönüyor.
<laughs> Mert oynayamadı bu arada başından beri. Sadece başım dönüyor deyip duruyor.
Başım dönüyor.
Oğlum şuna baksana mesela. Cüceymişim gibi duruyor ama oraya atlarsam ben yokum abi daha.
Geçiş yaptım. Dur atla bak, buraya sana yer yapayım.
Her şeyimi gönderdim.
Mert kırma yalnız orayı. Zeminimi kırıyorsun dostum.
Pardon.
<laughs> Evet, biz buraya bir tavan yapalım.
Oha balkaba.
Onlar buraya atlasın.
Geliyorum lan aşağı. Ne yapıyorsun sen burada?
Abi.
<laughs>
Abi dur. E şimdi sen nasıl bir daha ince?
O ben çıkacağım. <laughs>
Oo, herkes buraya toplandı. Tamam çok
Çok garip duruyor.
Abi hani tahtadan yapıyorduk. Çok çirkin.
çok rahatsız edici.
Tahta bitti.
Tam artık alt chest'e bir şey koymama gerek yok değil mi? Buraya koyuyorum.
Bilmem. Alt chest üst chest kime göre neye göre oğlum? <laughs> Sen hani <laughs> ne diyorsun?
<laughs> Bana göre.
Mert iyi misin?
Efendim, hayır. Hiçbir şey anlamıyorum. Çok garip oğlum.
Karnım ağrıyor.
Ya bu inek ne yapıyor burada?
Ben buraya gelenleri koyuyorum.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Abi yemek kaynaklarımızı göndermeyin aşağı. Yukarı.
Herhangi bir rotasyona lütfen yollamayın. Mesela bunu buraya koysam ne oluyor? Ha.
Aa bir şey diyeceğim. Siz ağaç dikebiliyorsunuz mu?
<laughs>
Abi şu chest'e ağaç koyuyorum.
Oğlum.
Dikebiliyor musun sen oraya doğru mesela?
Bu...
Dikebiliyor mu abi? Ya sadece...
Hayır, kendine doğru.
Olmaz o.
Ha. Yok abi onu yapamıyorum.
Dünyanın şeyi değişmiyor değil mi? Ah be ya.
O kadar da değil ya.
Oha meşale var.
Abi koy bir yere.
Kime aydın? Hoppa.
Let's go.
Baba.
Evimiz aydın.
Wow.
Nasıl lan? Bende gözükmüyor.
Çok hayvan var ya.
Aa.
Düz neresi? Normal. Nerede normali buranın?
Kime göre normal, neye göre normal?
Benim normal.
<laughs>
Burayı niye kazdınız?
Abi merdiven yaptık yukarı.
Neyi nasıl? Oğlum biz yukarı çık...
Buraya ben geçiş yapıyordum.
<laughs>
Ne merdiveni ne oluyor ya?
Tamam. Bir tık daha kalın yapalım o zaman. Bak şöyle yapıyoruz, hemen sistem çözülüyor.
O bana vurdu.
Lan kan...
Pardon.
Bak buraya geliyorsun.
Domuzcuklar.
Bak geçiş oldu. Nasıl?
Ha, ben burayı diyorum. Benim burada geçişim vardı.
Ya bizim geçişimiz yok. Allah Allah ya. Ne bencillik bu, hayvanları da atıyor zaten sürekli.
<laughs> Ya ben kafam basmıyor kim nerede şu an, anlamadım.
Allah Allah ya.
Sen her yerde hayvan var.
Ne oluyor ya?
Ben neredeyim?
Ay oradan çık. Buraya gel.
Biz bence Mert'in kısmını kapatalım da adam yürüyebilsin lan. Çocuğu kimse
Buraya
Mert
sallamamış.
kapatın.
<laughs> Mert abi.
Blok yok ama.
bir dakika.
Nerede bu adam?
Mert senin kısmı şöyle kapıyorum. Bir altını kıracağım.
Oğlum orası bizim yolumuz lan.
Ya nasıl ya?
<laughs> O bizim merdivenimiz kardeşim.
Oo, kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim.
Allah Allah.
Dur Mert gelme. Ama iç içe giriyor.
Dur. Dur, hayır hayır öyle yapmayacağız. Dur, sen bana toprakları ver. At yere.
Abi attım da yere nasıl
Şu an atarsam nereye?
Oğlum sen kendi yerine at, ben attı uzanacağım.
atayım? Chest'e koy.
Aşağı attı ya.
Ya, <laughs>
Oğlum atamıyorum bak şey yapınca.
Aşağı mı attın?
Mert attı.
Hiçbir şekilde oğlum atılmıyor ki.
Mert bak yol yaptık sana. Nasıl? Mutlu musun?
Ben burada oturup bekliyorum.
At koyayım.
Aklıma muhteşem optimize herkesin fonksiyonel olabileceği bir şekil geldi ama.
Muhtemel. Hmm.
Bak bir kare düşünün ama bütün yüzeylerini uzattığınızı düşünün karenin.
Mert nerede? Ha. Tamam.
Domuz beni taciz ediyor abi.
Tamam bir dakika.
Aa, tavuk da düşüyor.
Ya tavuk!
Tavuk.
Abi.
Tavuk.
Tavuk!
<laughs>
Tavuk!
Nereden düşüyorlar?
Tavuk! Gel buraya! Tavuk! Oğlum ben bu tavuğa nasıl ulaşacağım?
Atla atla. Atla vurursun. Fall damage yemiyor zaten.
<laughs> Ya hayır ya, ne yaptım?
Yok ya.
Oğlum tavuğu kurtarmak amacımken neden tavuğa vurayım manyak?
<laughs> Abi kurtaramasın. Etini alaydık bari.
Oh taş.
Bak bahsettiğim şekli size çizeyim mi? Paint ya da
Sen ne haber?
Abi.
SolidWorks'ten 2 dakikada yapayım.
Küp değil mi işte?
Küp ama bütün yüzeylerini uzattığını düşün.
Aa çakıllar düşüyor çakıllar.
Zıpla altına koy onu geri.
Aa, durun durun ben çakılları koydum.
Abi altı kapalı değil.
Tamam kapadım ben, devam edin.
Ha. Teşekkürler.
Hayır!
O <laughs> ne oluyor?
Aa mushroom. Bunu sakın.
Evet.
Sakın onu düşürmeyin.
Bak bu domuz beni itiyor. Vuracağım şimdi ağzına bir tane.
Açtım biraz.
Odamıza vurma.
Bak merkezi görüyorsunuz, tamam mı?
İç kısım.
Merkezden artı şeklinde kuzeye, 10 güneye, 10 batıya, 10 doğuya.
Herkese
Ortasında da o taş olacak. Her açıdan küpe çevireceğiz. Tamam mı? Bir dakika lan.
Aa, ölmeyin ölmeyin.
Aa, ben sizin altınızı kazıyorum şu an.
Evet evet.
Oğlum ben beynim şaştı ne bileyim ya.
Ya.
Mert, iyi misin Mert?
İyiyim. Poşet aldım geldim.
<laughs>
Açıyorum ekranı. SolidWorks tamam. Görüyor musunuz şekli?
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Bu ne?
İç tarafı böyle bir küp.
Biz bunu ya.
Ama mesela bu taraf, yer çekimi sana bu tarafa doğru ya. Buradan çıktığın zaman kendine ait kocaman bir alanın oluyor. İçeride de bir kapı olacak.
Aa, olaya bak lan.
Dışarıdan böyle gözüküyor. Bu tarafı açık bıraktım gözüksün diye. Şeyden de.
Sana şöyle bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Nasıl yapacağız?
Biz normal bir küp yapacak beyin hücrelerini <laughs> alamadığımız için.
Önce küpü yapmamız lazım.
Abi nasıl bak çok kolay. Herkes kübün dışına kendi alanını genişletecek.
Tamam yani ilk önce küp yapacağız. O kadar.
Aynen. Spider-Man'deki sahneyi canlandıralım mı Obi-Wan?
Tamam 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 tamam.
Yapalım hemen.
<laughs>
Yaklaş. Yaklaş. Yaklaş.
<laughs>
İzliyorum ben. İzliyorum.
Yaklaş.
Ama yetmiyor. Dur blok lazım. Gel buraya gel.
Oğlum ne yaptınız bu?
Abi sen buraya gel. Vurayım mı?
Yapacağım onu.
<laughs> Hayır.
İyi fantezi.
Ne taraf? Aa bir şey diyeceğim.
Ya.
Üste doğru nasıl gideceğiz?
Abi.
Oğlum üste doğru biz gideceğiz. Sen <laughs> hiç boşuna kendini yorma yani.
Böyle değil mi işte? Yukarıya doğru çıkacağım ben o zaman.
E tamam. Oraya merdiven koyacaksın. Ben de aşağı doğru inebileceğim. Hatta şöyle göstereyim ben sana. Şuraya merdiven ayarla, tamam mı?
Dur öyle.
Şuraya merdiven koy. Hatta bana odun verirseniz ben yapayım.
Aa tavşan vereyim.
Bu ne?
Neredesin abi? Görmüyorum ki ben seni ya.
Gel biraz daha.
Aa, bir dakika geliyorum.
Hah,
Yaklaş.
Dur.
şuraya koyayım mı?
Koy.
Düştüm.
Oğlum neresi orası? <clears throat>
Şu chest.
Oo. Tamam, bunları kullanmayacağız zaten. Tamam, sen diğerlerini kullanmaya devam et.
Şuraya yemekleri koyuyorum.
Tavşan ölür mü sizce?
<laughs> Nasıl kırma?
Aa öldü. Dışarıda.
Ekran açabilecek biri var mı?
Açayım da göreceğin şeyler çok iyi olmayabilir senin için.
<laughs> Aa, arada boşluk kaldı.
Peki kafana atlayabilir miyim? Sağ.
Dur, dur.
Ben oraya atladım.
Parlamayın sakın.
Meriç ne zaman fark edecek acaba?
Meriç anladı mı?
Aa, tersler oynuyor. Ben aşağı iniyorsun sanıyorum.
<laughs>
<laughs>
Bak herkese bak abi.
Ne oluyor? <laughs>
Tamam, bana blok ver, burayı ben yapacağım.
Oha.
Bak ben...
Ne oluyor? Ters ters gidiyor bu.
Ama bir dakika blok alıp geliyorum.
Aa tamam.
Tahtamız var mı tahta?
Al abi, al abi.
Abi Inception.
Satacağım sana.
Atma bana.
İşte sen zıplasan ters mi düşersin şu an?
Ben şuraya koyayım o zaman.
Diğer tarafa doğru mu düşersin?
Yok.
Havaya gidiyor aynen.
Bir şey olmuyor.
Chest'i ters koyabilirim.
Merhaba abi.
Merhaba.
Sana şu an vurup aşağı atmamak için kendimi çok zor.
Aa creeper.
Aa, ulan <laughs> çok gerildim.
Sakın bak hepimiz.
Hayır lan.
İnek öldü.
Abi ya abi.
Oğlum bu inek zaten her türlü ölüyor. Boş ver, salla artık.
Aa yemek.
Bloklar bende değil.
Yok kardeş.
Okey yemekler okey.
Bloklar bende değil.
Oh, oh, ne oluyor?
Kazıyorum da işte yok ki bende saçma sapan bloklar var.
Nerede?
Dur şuna bırakayım.
Ama lazım onlar.
Aa yapma yapma. Hayır.
Ama onlar lazım, al.
Hani?
Bıraktım buraya.
Oh. Oha.
Ama öleceğim.
Mert senin miden bulanıyor değil mi?
Abi buradan taş, toprak bir şeyler alabiliyorum.
Merdivenimi ver. Merdivenimi ver.
Göt herif ya.
Mert gel gel, vur vur, sıkıyorsa vur. Yapıştır bir tane. Hadi yapıştır. <laughs> Gelme gelme.
Adam yukarı build yapıyor.
Hayır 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 hayır. Aşağı in hadi.
Aşağı atlaması lazım.
<laughs> Hayır ya hayır, tamam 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 tamam, barış barış barış. <laughs>
Mantar ineğini çoğaltabiliyor muyuz?
Hayatımız.
Mantarı ineği çoğaltabiliyorsun evet.
Ben çoğaltabilirim.
Mesela şöyle yapsam ineği.
Hayır ya.
Ya
Ağaç büyüdü, ağaç büyüdü, ağaç büyüdü.
Aa, ağaç büyüdü.
abi.
Ben hemen yol yapıyorum arkadaşlar <laughs> ağaca.
Aa okey tamam güzel. Sen kır abi onu.
<laughs> Ağacı
<laughs>
Onlar yatak.
Bir dakika.
öyle kırarsan kaybolmaya başlamaz mı?
Ay, evet evet evet, tam öyle şey yapacaktım. Lan!
<laughs> Ya.
Ah.
O, öbürünü ben kazmam bu arada, gerildim.
Sakın.
Ya ne oluyor?
Arkadaşlar ben hiç iyi değilim.
Biz bu ağaçtan düşen fidanları toplamadık.
<laughs>
Eyvah.
Son sözü oldu birinin <laughs> sanki ama.
Gel şuraya.
Yani bir taş var.
Abi dur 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 dur.
Taş zenginiyiz.
Bak şu aradaki deliği görüyorsun değil mi?
Gel gel gel.
Aradaki deliği görüyorsun.
Bana dön.
Aradaki deliği.
Bak aradaki yukarına bak, yukarına bak.
Neredesin ki abi?
Oğlum nerede olabilirim sadece? Yukarında olabilirim sadece. Bir gör beni.
Ha evet.
Al abi.
Oh.
<laughs>
Abi benim merdiven.
Sağ ol abi.
Kapı koyalım mı buralara? Düşmesin o tarafta olan.
Şuraya bir kapı koysak ben yapayım.
Her yüzeye birer kapı.
Merkezdeki saçma şeyleri kırıyorum ben.
Ben oraya kapı... Ha, izinsiz açmayın şu kapıyı ya da direkt buraya koymayayım ben burada.
<laughs> İzinsiz açma.
Şey yapıyorum. İzinsiz açmayın.
Aa inek burada.
<laughs> Haber verin açarken.
Ha. İneği bir yere taşımamız lazım. Nereye taşıyabiliriz?
Ya abi.
Şuraya kırabiliyor muyuz?
Değiştirebilecek miyim belli değil.
Açmayın. Düştüm.
Kaan kırıyorum. Abi şu merdivenin şurasını açtım mesela. Neredesin?
Abi bu çok çirkin duruyor böyle lan.
Tam diğer tarafa baksana tam. Yok.
İpin üstünde durabiliyor muyuz?
Hayır.
Cursor ipi.
Yukarıdan benim yürüme animasyonumu görebiliyor musunuz? Yoksa bir tek bende mi yok?
Yok bu arada yürüme hani. Oha sen.
Hmm.
Aa sen merdivenden. O ne lan?
T-poz mu yapıyor?
Merdivende yürüyor adam. Oo.
Okey. <laughs> Abi bir dakika, o zaman nasıl yapacağız abi?
Ne oluyor abi?
Bir dakika Ethem. Sana şöyle kapıyı açayım ben.
Ha iki blok bırakmamız lazım.
Aa ama kapıyı açarsam senin burada senin kendi platformunu yapman lazım.
Merhaba. Evet.
Oo.
O kadar da hizmet yok ben artık. Şöyle...
Bir dakika o zaten en üste çıkmayacak ki. O burada kalacak değil mi full?
Yani burası iyi bana rahat ya.
Hmm.
Şöyle bir merdiven iyi olurdu ya. Ha, iskelet var.
Şunu vurun.
<laughs> Ya ben sadece bir böyle mücadele sesi duyuyorum.
Ölüyorum.
Başka hiçbir şey yok yani. Blok yerleştiriyorum.
Ah.
Oğlum ne yapıyorsun? Bu kadar çirkin yol yapma alo.
İskelet bana sıkıyor.
Ne yapayım, başka bloğum mu var? Bir dakika.
Ölüyorum.
Aa! <laughs>
Ölüyorum.
<laughs>
Furt yardım et adama.
Ha ineğe bak.
Gel de döv beni hadi. Gel de döv beni.
Kime?
Aha fidan. Aa bu fidanlar alınır. Yes.
<laughs> Mert bir şey yapmayacağım <laughs> tamam mı? Gerilmene gerek yok.
Ha.
Aa, tilki geldi.
Ha tilki.
Lan aşağı indi.
Aa burada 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 burada.
Umarım aşağı atmadı kendini.
Hadi aşağı atlamayı ikna edelim.
Oğlum bu CS'de veya Valorant'ta burada demeniz gibi bir info oluyor.
Öldürsene.
Yemin ediyorum hangi açıda olduğunu hiçbir şey anlamıyorum.
<laughs> Abi nereye göre info vereceğim?
Burada.
Oğlum nerede Tilki? Tilki ölmüş bu arada. Yok.
Abi solunda solunda.
Hayır duruyor burada.
Nasıl solumda?
Bak bana bak. Benim
Sol tarafına bak.
şimdi yön belirtmemiz gerek.
Soluma baktım.
Şaka yapıyorsun.
Onun için
Ethem sen görüyor musun?
görüyorum güneyde.
Aa görüyorum, ben de görüyorum. <laughs> Güneyde.
Demir kazma.
Ben kazıyorum.
Hayır. Tilkinin olduğu yerde çok uzağım.
Orayı genişletemiyoruz mu?
Hayır hiçbir türlü yemeyiz.
Ha bak işte.
O oraya değil çünkü senin arkan geniş. Şuraya
Arkam nere geniş? Burası da boş. Bu kadarım ben.
<laughs> Senin
Ben bu kadarım.
bir dakika şuraya kapı var.
arkan geniş.
<laughs> Dur kapı koyuyorum.
Bak o kapıyı izinsiz açmayalım.
Mert ne yapıyorsun lan? Oğlum Mert gariban lan. Her yön yapılmış bir Mert'in yönü yok şu an. Bak bak adam nasıl iniyor bak şunun haline bak. Anlarsın halini belki.
Ağaç yiyor adam.
Tam da buraya merdiven koyamıyorsun ki.
Oğlum merak etme ben sana yaparım lan.
Ya bir dakika.
Dur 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 şöyle.
Ben şey yapacağım şöyle. Bak anladın mı? Böyle böyle.
Abi biz uyursak nasıl duruyor?
Ha.
Nasıl? Lan.
Abi.
Lan. <laughs> Mert, o yapraklar sanki gidiyor yavaş yavaş.
Sakın.
Bir dakika, bu ne?
Bak beynim durdu.
Abi buradaki yolu nasıl mesela merkeze geri dönecek buradaki kişi?
Yürüyecek alan yapsana kendine. Şuraya bak şöyle.
E tamam, oraya gideceğim. Oradan nasıl yukarı çıkacağım Doğukan?
Nasıl yani?
Yine bu şekilde değil mi?
<laughs> Yine bu şekilde
Beyinler yanıyor
Harbi
merdiven yapacağım.
abi.
yine bu şekil bu arada.
Bir dakika. Nasıl yani?
Oo.
Bir dakika. Senin yönün burada. Aa, <laughs> ya şu çirkin taş yapıyı çek gözümden, algılayamıyorum.
Ya yukarı çıkamıyorum, anlamıyor beni kimse. <laughs>
Bir dakika, nasıl yukarı çıkacaksın?
İşte merdiven yapacağım böyle. Diğer merdivenin yönü farklı çünkü.
<laughs> Ya abi. <laughs>
Alamıyorum da.
Ha.
Oluyor ha. Oo çok kötü.
Ney?
Çok iğrenç. Bir dakika bir dakika, geri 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 şuraya gelir misin? Hayır hayır.
Oğlum kime ne anlatıyorsun?
Biz çözüyoruz, bir dakika.
Abi midem çok bulandı artık ya. Abi ne
Aa,
Aa, oha.
yapacaksak yapsak mı?
wow.
<laughs> 200 IQ.
Merdiven koy.
Bir dakika, bir
Nerede?
Merdiven koy.
dakika, bir dakika. Ben de görmek
Oh.
Abi gelip görmen lazım.
istiyorum.
Böyle olacak biliyor musun? Oo.
Koy, koy merdiveni koy.
Merdiven yok, merdiven yok.
Nasıl?
Bak şöyle olması gerekiyor gelmesi için.
Dur ya, yapayım. <laughs> Ben buradan gelebiliyorum.
Şu şekil. Hani buradan yürüyor.
Oha. Ha, ciddi misin lan?
Yapıyorum bir dakika.
Oluyor mu öyle?
Evet, bekle dur.
Evet çok ciddi.
Onu biz de yapabiliriz bu arada lan.
O nasıl lan? Nasıl ya?
Ethem ne haber?
Bye bye.
Bir saniye.
Merhaba.
Bak şimdi sana çözüm.
Orada biz de yürüyebiliriz.
Bir şey diyeceğim de benim mide bulantım geçti de ben bu mod yüzünden ishal oldum galiba.
Öpüşün şimdi.
<laughs> Ya ne alaka ya? Oğlum neler dönüyor burada? Ben hiç anlamıyorum bile ya.
Ya düşünce hasar almıyoruz diye kim söyledi?
Vallahi ben almıyorum yani. <laughs> Sen oğlum bilmiyorum seni.
Ben değilim, ben değilim.
Düştüm, ayarım kendine döndü. Ne yapacağım bilmiyorum.
Seni görüyorum. Öbür tarafa, öbür taraf. Bak görüyorsun değil mi beni?
Hah, evet.
Bak şimdi. Ölsem çok komik olmaz mıydı?
Ben niye öldüm peki? Neyse ben düz mü oynayayım, ne yapayım? Ne kadar garip bir yermiş düz bakınca
Merhaba.
Sen altına merdiven koy.
burası.
İşte düz bakınca bok
Ne?
<laughs> Bence şu an...
gibi gözüküyor etraf.
Küpü bitirmeden yapmaya gel.
Bir şey diyeceğim, merkezdeki küpü kırabilir miyim?
Ağlayacağım şimdi.
Küçük küpü.
Ah,
Hadi.
Oh, oh, ne oluyor?
Hadi.
Ay.
Oh.
Herkes bir normale dönsün, bir baksın abi.
Of.
Ne yaptığımıza bir bakalım.
Şurayı kırıyorum arkadaşlar.
Yani yapmışız yine.
Orta küpü.
Bu ne?
Tanrı insanlığı neden terk etti?
Kötü değil.
En iyi açıklaması bu abi.
İşte böyle bir yerde görüyordum ben 2 saattir. Yaşıyordum.
Şurada bir çalışma masası var bak.
Abi 2B2T'deki ilk base'ime benziyor. Harikaymış.
<laughs> Damn, you live like this.
Ne kadar yazık bir eksenmiş.
<laughs> Yazık bir eksen. Abi Minecraft normal oldu.
Oha! Oha!
Abi ne yaptın sen?
İstemeden trick shot attım lan. <laughs> Gördün mü?
Gördüm. <laughs> Vurup öldürdün hayvanı.
<laughs> Abi ölüm pahasına zıplayıp ineğe vuracaktım. Ladder clutch attım yanlışlıkla. Bu cidden mide bulandırıcıymış lan.
Ben de.
Rahatsız oldum şu an.
Ay çok kötü lan.